Arkadaşlar, sevgili dostlar, klarnet severler, buradan herkese merhaba. Ee, yine bir videoda daha sizlerle birlikteyim. Belki böyle e, yaptığım anlatımlar vesaireler biraz e, affınıza sığınarak oluyor. Hani ne olur böyle çok işin piriymiş, işin üstadıymış gibi algılamayın. Naçizane kendi tecrübe ettiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun için böyle sık sık ara ara müsait oldukça daha doğrusu sizlere e, böyle paylaşımlarda bulunup videolar çekiyorum. Umarım bugünkü videom da yine faydalı olur. Bizleri birazcık olsun e, aydınlatır diye düşünüyorum. E, videomuz şöyle. E, bugün abanoz klarnetlerin bakımları ne şekilde olmalı? Bunlarla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. E, ama benim klarnetim de abanoz, ağaç bir klarnet. Ama e, klarnetimde biraz bir farklılık var benim. Ondan da biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Hani neye fayda sağlıyor bu farklılık, onu anlatmak istiyorum. E, bildiğiniz üzere işte bakır klarnetler, bakalit klarnetler, ağaç klarnetler, daha farklı maddelerden olan klarnetler var. Bugünkü konumuz abanoz klarnetler. Neden? Çünkü abanoz klarnetler e, hepimizin de başına geldiği gibi e, belli bir zaman sonra çatlama yapıyor. Bunu şimdi markalaştırmak istemiyorum ama belli bir markanın klarnetleri daha çok çatlıyor falan vesaire gibi şeyler duyuyorum. Arkadaş çevremden de e, tanıdığım insanlar, e, bu enstrüman çalanlar tarafından da duyuyorum. Aslına bakarsanız arkadaşlar hani çatlamayan bir klarnet yok. Daha doğrusu çatlamayan bir enstrüman, ağaç enstrüman yok. Klarnet olarak konuşalım, yani klarnet olarak söyleyeyim, bu sözümde yanlış algılanmasın. Bu klarnetler arkadaşlar, ağaç olan klarnetler illaki bir çatlama olayı belli bir zaman sonra oluşuyor. Bunun da sebebi e, ısıya biraz e, maruz kalan bir enstrümanımız var. Yani nefesimize, nefese biraz maruz kalan bir enstrümanımız var. <clears throat> Biliyorsunuz nefesten üfleniyor ve enstrümanımız bekinden kalağına kadar yavaş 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 komple bütün gövdesinin ısınmış olduğunu çaldıktan sonra elleyerek, ona dokunarak anlayabiliyoruz. Bu da bize bu çatlama riskini biraz daha erken gelmesine neden oluyor. Aslına bakarsanız çalmak değil de çaldıktan sonra bıraktığımız zaman, enstrüman soğumaya geçtiği zaman bu bize ters olan, yani bizim için hoşumuza gitmeyen bu konu ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Onun da sebebini dediğim gibi hani sonuçta nefesten çalınan bir enstrüman. Nefesiniz, buharınız buna karışıyor. İçerisinde ısıtıyor ve içerisinde buharı ağaç olduğu için zaman zaman yavaş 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 artık emmeye başlıyor. Tamamen kendini artık doldurmaya başlıyor enstrüman, saz. Bu da soğumaya geçtiği zaman bize çatlaklar oluşuyor. Benim şöyle bir barilim var arkadaşlar. Klarnetimin kendi barili. Bu kılcal bir çatlak.
Yani ortadan ikiye, yukarıdan aşağıya çatlamış. Onu da şöyle nitelendireyim size, hepimizin anlayacağı gibi. Hani bildiğimiz gibi ağacın bir suyu vardır arkadaşlar, değil mi? Yani <clears throat> gittiği bir, hani derler ya, ağacı kütük keserken suyuna doğru vur. Suyuna vurunca o çıtırt diye ikiye ayrılır. Neden? Çünkü onun damar yolu o ağacın, bitkinin orasıdır. İşte bu ağaçlar da üretici firma tarafından yurt dışından imal ediliyor. Hepimizin bildiği üzere. Daha sonra yıllarca bekletiliyor ki ağaç kuvvetleniyor. Ondan sonra işleme giriyor. İşleme girdikten sonra da bizlerin kullanımı için halihazır şekle getirip bizlere sunuluyor. Tabii insan sazı çatladığı zaman üzülüyor. Ama bunların bakımları var. Bunları aslında uzman kişiler tarafından yaptırılırsak daha iyi olur. Ama kendi bakımımızı şöyle yapabiliriz. Birazdan da uzman kişiler neden yaptırmalıyız? Aslında onu da anlatmak istiyorum. O da çok önemli, özel bir konu. Biz bunların bakımlarını arkadaşlar mevsim geçişlerinde, yani sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa geçişlerde, mevsim geçişlerinde artık üç dört aylık, beş aylık, altı aylık neyse artık biraz kendinizi belirlerseniz bulunduğunuz iklime göre daha da güzel olur. İç kısımlarını ve dış kısımlarını bu ağacın güzelce yağlarsak eğer ve bakımlarını eksik etmezsek ömrü uzun oluyor. Yani yurt, e, yurt dışında yaşayan bir abimiz vardı. Ercan Ahatlı. Buradan ona da selam olsun Ercan abi. Onun ben bir videosunda görmüştüm. Klarnetin komple bu tuşelerini, işte perdelerini vesairelerini, yaylarını hepsini söküyor. Bir leğenin içine koyuyor. Ve daha sonra zeytinyağı yanılmıyorsam döküyor ve uzun bir zaman bekletiyor. İşte bu da ağacın onu yavaş yavaş emmesini, o yağı emmesini ve ağacın kendi kendini kuvvetlendirmesini sağlıyor. Ki o klarnetin de ömrü bayağı bir uzun olur. Biz kendi e, evde yapabileceğimiz bakımlar arkadaşlar bu şekilde olabilir. Yani şimdi biz çok bunları sökerken tuşeleri, işte perdeleri vesaireleri falan bunlara zarar verebiliriz. Çünkü çok ince hassas şeyler var. Yaylar var üstünde. Biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Hani bunları kırmayalım. Yani mesela bunun belli bir açıklığı var ki o sesi, o açıklık işte hesaplanıp yapıldığı için o sesi o açıklık vermiş. İşte bu atıyorum mesela la kalktığı zaman bu kadar kalkması gerekiyor ki o la tınısını verebilsin gibi bazı şeyleri var. Bunları kaçırırsak eğer artık enstrümanımızdan tat da almamaya başlayabiliriz. Onun için bilen birisi yaparsa bence daha sağlıklı olur. Şimdi arkadaşlar ben bu klarnetimi alırken çok güzel bir konu öğrendim. Şöyle bir konu öğrendim. Benim klarnetimde var bu. Şimdi bu klarneti alırken arkadaşlar bunun içerisine hani nefesimize maruz kaldığı zaman ağaç kendini o buharla biraz şişirecek. İşte daha sonra soğuyunca gevşetecek vesaire falan. Hani bu çatlaklığa neden olmaması için enstrümana şöyle bir şey yapılmış. İçerisine bir film tabakası oluşturulmuş arkadaşlar. Çok ince zar şeklinde bu. Bakın şöyle göstermek istiyorum. İçi gördüğünüz gibi parlak.
İşte burada bir film tabakası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu üst gövde. Alt gövdede de var arkadaşlar bu. Bu da alt gövde arkadaşlar. Şurada da var. Bu film tabakası. Ama çatlayan, ya bu bunun çatlağı, barelin çatlağı çok kılcal arkadaşlar. Sıkıntı vermiyor ama hani Allah'tan üst gövde alt gövdede olmadı ki inşallah şu saatten sonra da olmaz diye ümit ediyorum ki olmayacak gibi duruyor. Bakın barel çatlak. Çok ince bir kılcal çatlağı var. Ama içerisinde o kaplama yok. Bakın içerisi mat arkadaşlar. Bu kısa olan altmış sekiz milimetre olan. Şu yetmiş ikilik bunda da yok arkadaşlar. Bunlara yapılmamış. Çünkü bunlar e, o ağacın, bakın tekrar göstereyim, içerisi parlak, film tabakalı. Bu da film tabakalı arkadaşlar. Üst gövde. Şimdi bunlara, barele bu kaplamanın yapılmamayış nedeni e, arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz hani klarnet çalarken o abanoz tadı, hani abanoz klarnette, işte bakalit klarnetlerde abanoz gibi ses gelmiyor. Sebebi bu arkadaşlar. Çünkü bu ağaç e, tınısını verebilen, hani derler ya insan sesine en yakın ses ağaç enstrümandan çıkıyor, en yakını o diye. İşte bu tınıları, bu güzelliği, bu abanoz tadını verebilmesi şu barelden geçiyor arkadaşlar. Onun için içerisi kaplamalı değil. Neden? Çünkü o hissiyatı, o duyguyu verebilsin diye adam barelin içerisine kaplama yapmıyor. İlk üflediğimiz yerde ses barelde bir oluşuyor. İlk bir tınılar, ilk geçiş yeri bir burası. Ondan sonra artık perdelerde, klarnetin perdelerine bastığımızda o bölgelerden geliyor. Yani bu tadı biraz aslına bakarsanız bu abanoz tadını versin diye, yani bozmasın diye barel kısmına yapılmamış. İşte belki benim yaşadığım iklim şartlarından, belki de tam koruyamadığımdan. Çünkü baktığımda biraz evet doğru, hani üfledikten sonra sıcakken biraz soğuğa maruz kaldı klarnetim. Öyle oldu. Ondan sonra da bu şekilde oluştu zaten. Dediğim gibi hani şimdi böyle bir şey başıma geldi. Şimdi biraz daha böyle artık klarnete bebek gibi bak bakıyorum. Hani biraz daha iyi bakıyorum. İnşallah bundan sonra da çatlamasın. Hiçbirimizin klarneti çatlamasın. Çünkü sıkıntı oluşuyor. Hani üzülüyoruz yani. Seste herhangi bir problem var mı? Hiçbir problem yok. Gayet güzel ama işte kılcal çatlak. Hani yarın öbür gün zamandan daha da büyürse bu belki can sıkıcı noktalara erişebilir. Onun için bakımlarını yaparken arkadaşlar dediğim gibi böyle profesyonel bir şey yaptırmak istiyorsak bunu bilen birisinin yapması gerekiyor. Ama biz kendimiz yapmak istiyorsak eğer zaten hali hazırda enstrüman satan yerlerde, klarnet satan yerlerde biraz işin bilen arkadaşlarla görüşürseniz onlar size yardımcı olacaklardır. Yani yağ bakımları vesaireleri, iç yağlaması, işte dış taraflarının yağlaması vesaire falan bu şekilde oluyor.
Bu yaylar vesaire ince, işte oynayabilmesi için, pas yapmaması için vesairelerden, oksit yapmaması için, çünkü elimizden ufak tellere maruz kalıyorlar vesaire. Yapmaması için e, bakımları da ince ince böyle yağlarla vesairelerle falan oluyor. Dediğim gibi hani o arkadaşlarla görüşün, onlar yardımcı olurlar. Bizim yapamayacağımız bir şey mi? Hepimizin evde yapabileceği bir şey. Bu bizim enstrümanımızın ömrünü uzatır. Daha güzel, daha sağlıklı olur. Umarım bu anlattığım videoda arkadaşlar sizlere fayda sağlar. Aslında birkaç video daha çekmek istiyorum. Ben bir komalarla ilgili bir video yapmıştım. İlk videomdu. Sağ olsun birkaç arkadaş uyardı. Bu da bekin açıklığından, kapalılığından alakalı falan ben bir şey söylemiştim ama o e, o bek için, o an elimde bulunan bek için olan bir şeydi. Tabii daha açık beklerde daha farklı oluyor. Onu da başka bir videoda daha farklı şekilde anlatırım. Ondan da anlatacağım ilgili çok şeyler var. Komalar için güzel tiyolar var. Bu sefer tiyolarını anlatacağım arkadaşlar. Nasıl olduğunu. Hepimizin rahat, nasıl rahat rahat böyle o hüzzamların, işte rastların, atıyorum uşakların nasıl geldiğinden ilgili güzel böyle küçük oyunlu tiyolar var. O komaları hiç kendimizi yormadan verebileceğimiz tiyolar var. O da bir başka videoda olsun. Hepinize çok teşekkürler. Videoyu izlediniz arkadaşlar. Umarım fayda sağlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.